O zaman başlıyoruz arkadaşlar. Herkes görüyorsa. Şimdi şurada gördüğünüz bir atlas. Dönüyor değil mi ekranınızda? Döndüğünü görüyorsunuz. Evet, güzel. Dikkat edin, buna dikkat edin. Bir de şuradaki kafaya dikkat edin. Hangi tarafa çevirsem kafa da o tarafa dönüyor. Farkında mısınız? Dolayısıyla buna yandan baktığımız zaman bu kafaya da bakın sol yandan bakıyoruz. Arkadan baktığımızda kafaya da arkadan bakıyoruz. Sağ taraftan bakınca kafaya sağdan bakıyoruz. Önden bakınca önden, yukarıdan bakınca kafaya yukarıdan, aşağıdan bakınca aşağıdan görüyoruz. Böylece e, kemiğe hangi taraftan baktığımızı anlamış olacaksınız. Bu bir. Şimdi başlayalım. Gördüğünüz kemik atlas, sarımtırak renkte. Sesim iyi geliyor mu? Görüntü, ses.
Çok iyi hocam.
Evet hocam, iyi.
İyi, güzel. Bu şekilde atlasa baktığımızda dikkat edin. Şu anda tam önden bakıyoruz. Kafayı da görüyorsunuz. Kafaya da önden bakıyoruz. Ve önde görmemiz gereken neler? Normalde bir vertebrada biz korpus ararız. Korpusun üzerine arkusunu, processus spinosus'unu ararız ama burada atlasta böyle bir özellik yok. Korpus veya processus spinosus yok. Onun yerinde ne var? Boyayarak şimdi anlatmaya çalışayım. Bir saniye. Şöyle beyazı boyayalım. Şuradaki evet gözüküyor. Şimdi bizim ön taraftan yukarıdan biraz baktığımızda gördüğünüz gibi burada bir çıkıntı var. Burası normalde vertebrada processus spinosus olması gerekiyorken burada bizim tubercule dorsale var. Tuberculum dorsale. Ventralde aşağıdan baktığımızda bir crista ventralis olması gerekiyorken atlasta tuberculum ventrale var. Tamam mı? Bu e, renklendirmeler gözüküyor, doğru mu?
Evet hocam.
Gözüküyor.
Gözüküyor hocam.
Aynı şekilde yan taraflarda baktığınız gibi kemiğin sağ soluna uzanan birer kanat şeklinde yapı var. Şimdi rengini değiştirelim şöyle. Şu kanat şeklindeki boyayacağım yapı hem sağdaki, hatta şöyle yapayım bir saniye.
Hem sağdaki hem soldaki boyayalım ikisini de. Bunlar ala Atlantis olarak isimlendirilen yerler. Normal omurda bunun karşılığı processus transversuslar. Hani sağ sola açılan kanatlar vardı ya, onlar. Bu alalara aşağıdan baktığımızda bakın şöyle. Burada çukurluk var. Bakın görüyorsunuz değil mi çukuru? Şu çukur. Burası bizim için fossa Atlantis oluyor. Şu çukurlar bizim için fossa Atlantis oluyor. Tamam mı? Bakın bunlar ve bu da aslında ala Atlantis, yalnız alt yüzünde şekillenen çukur fossa Atlantis. Şimdi buradan devam edelim. Ala Atlantislerin başlangıç yerlerinde yukarıda bir köprü ve aşağıda bir köprü var. Bakın kemerler. Yukarıdaki köprüye farklı renkle boyayalım. Şöyle yukarıdaki köprü bizim için arcus dorsalis oluyor. Aşağıdaki köprü ise bizim için arcus ventralis olacak. Bu tabi arcus derken sadece bu kenarı değil. Bu tarafında önü, hatta şuranın tamamı ne olmuş oluyor bizim için? Arcus dorsalis, yukarıdaki köprü. Bu tarafın tamamı bizim için ne olacak? Arcus ventralis, aşağıdaki kemer olmuş oluyor. Bunlar ikisi birleşerek sağa sola ala Atlantis olarak ayrılmış oluyor. Buradan devam edelim. Sağ ve solda bakın hem şurada, şurada hem de, hem de delikler gözüküyor. Ön taraftaki delik bakın şöyle bir çukurlaşma var ve burada iki delik yer alıyor. Bunlardan birisi foramen alare, ikincisi ise foramen vertebrale laterale. Bakın foramen vertebrale laterale canalis vertebralis'in yanlarından dışarıya açılması gerekiyor. Bu durumda şu delik, şu, şöyle yaklaştırayım biraz. Şu delik foramen vertebrale laterale oluyor. Neden? Çünkü bu delik şuraya açılıyor. Bakın görüyor musunuz? Şuraya, içeriye. Bu foramen vertebrale laterale. Diğer delik ise şu, farklı renkte boyayalım da. Şu foramen alare olmuş oluyor. Diğer kemiklerde bu yok, sadece atlas'a ait. Bakın şuraya açılıyor. Foramen alare. Tamam mı? Bu foramen alare. Bakın ikisi yan yana, başlangıçları birisi içeriye açılıyor. Foramen vertebral lateral oluyor. Diğerisi dışarıya ala Atlantis'in şu kanadın altına açılıyor. Ve bu da artık ne olmuş oluyor bizim için? Foramen vertebrale laterale değil, foramen alare olmuş oluyor. Burada bir deliğimiz daha var. Yukarıdan arka tarafta şuraya siyah renkte değil de şöyle bir renkte boyayalım. Bakın şu. Görüyor musunuz? Bu delik şuraya açılıyor. Gördünüz mü?
Bu bizim için foramen transversalum oluyor. Ee, anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı şimdiye kadar anlattıklarım?
Anlaşıldı. Daha iyi bence böyle.
Hocam dersi buradan işleseniz olabilir mi ya?
Nasıl?
Dersi buradan işleyebilir misiniz bir dahaki derse? Yoksa
Şimdi arkadaşlar ben müfredata göre gitmek zorundayım. Dolayısıyla ben dersi slaytlardan anlatacağım. Sonuçta bizi de kontrol eden birileri var. Bu kendi inisiyatifimizle bizim kullandığımız bir üç boyutlu çizim programı. Bunu şu anda bu şekilde yapmamın sebebi size destek olmak. Arada bir haftada bir iki defa bazı konuları bu şekilde anlatırım. Ama bizim dersi slayta göre, slaytta zaten kitaba göre e, uygulamamız lazım. Zaten merak etmeyin, ilk saatiniz zor geçti ama bundan sonra gittikçe daha da kolaylaşacak. Tabii objeler artacak, öğrenmeniz gereken şeylerin sayısı artacak ama e, temelini öğrenmiş olacağınızdan dolayı çok sıkıntı artık anlama sıkıntısı çekmeyeceksiniz. Onun için merak etmenize gerek yok. Şimdi devam edelim. Atlas'ın ön tarafında ve arka tarafında, önde ve arkada komşu olacağı oluşumlar için eklem yüzleri var. Örneğin ön taraf, ön tarafına bakın, kafaya şu anda önden bakıyoruz. Ön tarafındaki eklem yüzümüz, şöyle yapalım, şu. Bakın hem sağda hem solda fovea articularis cranialis, yani öndeki eklem yüzeyi. Arka taraftaki ise şurası. Fovea articularis caudalis. Arka taraftaki eklem yüzeyi. Arka taraftaki eklem yüzeyinin bakın şu ortasında şöyle yapalım. Bir eklem yüzeyi daha var. Bu da fovea dentis. Buraya ne oturacak? Axisin dens kısmı buraya giriş yapacak. Tamam mı? Buraya kadar anlaşıldı mı? Evet, anlaşıldı. Güzel. Bir şey daha dikkatinizi çekeyim. Örneğin ruminant dediğimiz geviş getiren hayvanlarda, çift tırnaklılarda şurada şu delik yok. Foramen transversalum bulunmuyor. Bu bir. İkincisi karnivorlarda şu sarı renge boyadığımız, çok belli olmuyor. Şöyle mor yapalım. Mor renge şu anda boyadığım şu delik, yani foramen alare yok. Onun yerinde şurada şöyle deliğin olmadığını varsayın. Tamam mı?
Şurada bir çentik bu şekilde şekilleniyor. Bu çentiğin ismi karnivorlarda incisura alaris olmuş oluyor. Anlaşıldı değil mi? Bakın şuradaki çentik gibi bir yapı şekilleniyor. Şu anda ben kendim çekiyorum bunu. Bu şekilde bir çentik şekilleniyor. Yani deliğin dış kenarı kırılıyor. Kırılmış gibi varsayın ve delik yok olup yerine bir girinti şekilleniyor ve buraya biz karnivorlarda incisura alaris diyoruz. Burası anlaşılmıştı. Şimdi aksisi aynı şekilde anlatmaya çalışacağım. Var mı sorusu olan? Yok herhalde. Evet arkadaşlar. Şu anda aksisi görüyorsunuz. <clears throat> Görüyor mu herkes aksisi?
Evet hocam.
Güzel. Şimdi aksisin ön ucu burası. Bakın yine kafaya bakıyoruz. Öne bakmış oluyoruz. Arka ucu burası. Yani burası extremitas cranialis, burası extremitas caudalis. Aksis atlasa nazaran bir omurun normal özelliklerinin birçoğunu taşımaktadır. Sadece en önemli değişken yeri kaputu değişki, değişime uğruyor. Processus transversusları kısalıyor. Ön eklem yüzü ve üstündeki şu gördüğünüz processus spinosus biraz değişime uğrayarak normal omurdan farklı gözükmektedir. Şimdi burada şöyle devam edelim. Kaput yerine normal vertebrada olması gereken kaput yerine burada gördüğünüz aksisin gördüğünüz gibi kaputu değişime uğradı ve dense dönüştü. Şu gördüğünüz çıkıntının tamamı bizim için dens oluyor. Şuranın tamamı bizim için dens oluyor. Şu. Bunun ön ucuna, şu sivri olan ucuna çok değiştiremedim ya. Şu sivri olan ucuna biz apex dentis diyoruz. Tamam mı? Yani dens'in apex'i ucu anlamına geliyor. Arka tarafta arkadaşlar bizim derince bir çukur var. Şurası. Burası bizim için ne olmuş oluyor? Fossa vertebra olmuş oluyor. Tamam, burası extremitas caudalis, arka uç ve üzerindeki şu çukurluk fossa vertebra. Bakın arka altta, alt tarafta gördüğünüz gibi ince uzun bir krista var. Burası crista ventralis.
Yine ön taraftan baktığımızda burada eklem yüzleri şekillendi. Bakın onları sarıya boyayayım. Şöyle, şu. Bunlar facies articularis cranialis. Bunlar nereye denk gelecek? Bizim biraz önce atlası anlattık. Sarıya boyadığımız bir fovea articularis caudalis vardı. Bunlar oralara denk gelecek şekilde eklem yapacak. Dens ise orada yine farklı renge boyadığımız e, fovea dentis'in içerisine oturacak. Atlasın arka tarafında. Burada belirgin olan şu yükseltinin tamamı, şöyle boyayalım, şuranın tamamı bizim için ne olmuş olacak? Processus spinosus. Tamam mı? Hatta şuradan başlayabiliriz processus spinosus'a. Şöyle. Processus spinosus ve processus spinosus arkada bakın çatallanma yapıyor. Bu çatalla, çatallanma artık farklı bir organ olmuş oluyor bizim için. Boyayalım da farklı bir renge. Şöyle. Buranın tamamı processus articularis caudalis oluyor. Tamam? Processus articularis caudalis. Processus articularis caudalis'in üzerindeki şu eklem yüzü, şurası facies articularis caudalis veya diğer ismiyle fovea articularis caudalis oluyor. Yani arka eklem yüzü olmuş oluyor. Buna ek olarak arkadaşlar bakın şurada bir çıkıntı var. Şu. Onu da farklı bir renge boyuyorum. Şuranın tamamı. Bu da bizim için processus transversus oluyor. Bakın arkadaşlar şurada yeşille boyadığım şu çıkıntı processus transversus oluyor bizim için. Şu. Ve dikkat edin içerisinde bir delik var. Görüyor musunuz şu deliği? Şu. Burası bakın buradan başladı ve şuradan çıktı. Burası foramen transversarium. Neden böyle isimlendiriyoruz? Çünkü bu processus transversus'un ön tarafından kaidesinden girip arkadan bizim için çıkmış oldu. Bu deliğin tamamı, şu deliğin tamamı foramen vertebrale. Burada da bakın arkadaşlar şu delik görüyor musunuz? Foramen vertebrale laterale. Bakın tek başına sağdan soldan vertebranın kendi üzerinden çıkan deliktir. Foramen vertebrale laterale. Eğer bu delik örneğin şuradan başka bir omur gelseydi ve onunla birlikte oluşturulsaydı foramen intervertebrale laterale olacaktı ama şu anda tek başına foramen vertebrale laterale olarak isimlendiriyoruz.